Bana timing atmış. Aynen burada. Ağız sıçayım. Korktum.
B main var iki tane.
Wall kırılacak.
Ay pardon.
Yok yok, sıkıntı yok.
Bir düşman kaldı.
Flash'ı kes.
Spike B'de düştü.
Yürü be Enes. Bela.
Bir düşman kaldı.
Arkandayım.
Flash atayım, pikleyeceğim.
Pink çıktı, pink çıktı, pink. Pink.
Ya Enes ya.
Düşman yerde. Bir düşman kaldı.
Vurayım onu, vurayım onu. Allah belanı versin.
Göt herif ya. Nasıl kaçtı yanımdan ya? Dörde basınca duruyor kanka direkt.
Bir düşman kaldı.
Diğerini bilmiyorum.
Yük kalmadı.
Ölelim mi? Alabiliriz gerçi. Bir yer daha var.
Bir el daha var ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, burada Ben zıplayarak önüne pikleyecektim, o pikti.
Geldi sol.
Dostlarımı yok edemez.
Bir düşman kaldı.
Buldum seni.
Helal.
Kör oldu.
Görüşürüz.
Oy, <laughs> smoke'tan vurdum salağa.
Beni de smoke'tan.
Acıdı mı?
Heaven bende.
Bir düşman kaldı.
Öldü Heaven.
Yazık oldu.
Wow. Ben dışarıdan atıyor.
A var.
Acıdı mı?
Amına oğlu yat yere.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
Abi tamam oynayacağız şimdi.
Flash'im var, pikleyecektim.
Oynuyoruz.
Dostlarımı yok edemez.
Forever diyorum size ya, gir.
Daha flash atıyorum.
Bey.
Koruyorum.
Ben de kör attım.
CT'ye bir smoke daha, CT'ye bir smoke daha.
Ben de kör attım. Yok yok, 17 saniye. City kapat.
Geldi. Nice.
Yerde kal.
CT'ye flash attım.
Yük kalmadı ki.
Bombayı nereye kurdunuz?
Bir flash daha attım CT'ye.
Biri double door, longa kurdum. Bir double door'daydı.
Bir düşman kaldı.
O double door'dakiydi.
Aynen aynen.
Bu duvar açık.
Ya
Bu da double door'da.
Gitti.
<laughs>
Kaldırmayacağım.
Ben değilim Sage.
Yeter.
Üzülerek söylüyorum.
Ben Sage değilim. Long yok abi.
Şeyde midde
Short var.
Aşkım kim oğlum bu Sage?
Enes.
Kafanı sikeyim senin Enes.
Ben döndüm abi. Aşkım sabahtan beri diyorum ben değilim diye.
Böyle bir şey. Aşkım alışkanlık ya.
Can var mı?
Amına koydum nenesi ya.
Can var mı?
Short olabilir. Yarım geliyor.
<laughs>
Berat.
Değişik şeyler oluyor burada.
Minana bak Minana. Minana. İkimiz bak.
Çok tatlı.
Ha.
<laughs> Bu tatlı ama. Bu ne amına?
<laughs>